Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Müminin ruhunda adavet, kin, vahşet yoktur. En büyük bir düşmanıyla bir nevi kardeşliği vardır. Kafirin ruhunda hırs, adavet olduğu gibi nefsini iltizam ve nefsine itimadı vardır. Bu sırra binaendir ki dünya hayatında bazen galebe kafirlerde olur. Kulun en büyük hatası gençliğini eğlenceye verip ibadeti yaşlılığa bırakmasıdır. Zikrin hakikatine ulaşıldığının işareti ilahi emir ve yasaklar konusunda Allahu Teala'yı unutmamak, onun emrini gereğince yerine getirmektir. Eğer böyle değilse kişinin yapmış olduğu zikir, nefsinin konuşmasından başka bir şey değildir. Şu halde zikre dikkat etmek demek, Hak Teala'nın ve insanların hukukuna dair zahiri ve batini günahlardan tövbe-i nasuh ile tövbe etmektir. Allahu Zülcelal bir Kur'an ayetinde "Veskuruni ezkurkum veşkuruni tekfurun" buyuruyor. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Zikrin şartlarından biri de kişinin istediğinde sadık ve samimi olmasıdır. İstek kemal noktasında olmalıdır. Nihayet bu kemal ile kişi kendisini manevi yolculuktan alıkoyacak, meşgul edecek her şeyden kaçar, nefret eder. Hatta sadece Hak Teâlâ'nın zikriyle meşgul olabilmek için kendi varlığından bile kaçmak isteyebilir. Şah Nakşibend Hazretleri, meşhur talebesi ve halifesi Muhammed Parsa Hazretleri zikirden maksadı ve zikrin şartlarını şöyle açıklar. Bil ki basiret ehlinin dile getirdiği faydalı bilgilerin asıl maksadı ve bütün ibadetlerin sırrı Yüce Allah'ı zikretmektir. Müslümanların aslı La ilahe illallah sözüdür. Bu zikrin bizzat kendisi olup bütün diğer ibadetler bu zikrin pekiştirilmesi içindir. Namazın ruhu Hakk'ın zikrini kalpte korku ve tazimle yenilemek, taze tutmaktır. Oruçtan maksat nefsin isteklerinin kırılmasıdır. Kıştan sonra baharı verdiğin gibi sıkıntıdan sonra bizlere selamet ver Allah'ım. Şu acip alemin elbette bir müdebbiri, şu muntazam memleketin bir maliki, şu mükemmel şehrin bir sahibi, şu musanna sarayın bir ustası vardır. Cennete girmek mi istiyorsun? İşte sana reçete. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Sözü hoş söyle. Selamı aşikara et, akrabanı yokla ve gece herkes uyurken namaz kıl. O zaman selamla cennete gir. Göz nursuz, gönül namazsız olmaz. Namaz dinin direğidir diyor Fahri Kainat aleyhissalatu vesselam. Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme estur ümmeti Muhammed, Allahümme afir ümmeti Muhammed, Allahümme mahfaz ümmeti Muhammed, Allahümme ensur ümmeti Muhammed. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el Fatihi lima hulika vel hatemi Lima sabaka nasiril bil hakkı vel hadi ala sıratikal mustakim ve ala alihi hakka kadri ve miktarihil azim. Öyle bir nehirde yüz ki tüm suları cennete aksın. Öyle bir sokaktan geç ki tüm yollar Allah'a çıksın. Ve öyle bir dua et ki melekler senin cennete girmen için Allah'a yalvarsın. Rabbim tüm sıkıntılarımızı hayra çevirsin. Mutluluklarımızı daim etsin. Tüm güzellikler sizinle olsun. Üstad İsmail Çetin, İsabetli çıkan günümüzde yüzleşeceğimiz bir tespit soru. Eğer bu din ve millet uğrunda kanlarıyla, mürekkepleriyle, kağıt ve bez parçaları boyayan şehit, gazi ve ulema bugünkü halimize bakarak şu andaki durumu görseler bize seslenecekler. Bizler kendimizi ve milletimizi cahiliyetin karanlık vahşetinden kurtardık. Size emanet ettik. Maalesef siz de cahiliyet devrine dönmek istiyorsunuz. Aynı eski vahşete sevk olunuyorsunuz. Bizden miras kalan İslam kardeşliğinden hukukunu idrak ediyorsunuz, ithal ediyorsunuz. Öyleyse ne için bizim şerefimizle övünüyorsunuz? Bir kimsenin kendi eliyle veya eşiyle oynayıp öpüşmesi ya da başka bir sebeple menisini çıkarması orucu bozar, bir gün kaza gerektirir. İhtilam, rüyalanma yoluyla gelen meni orucu bozmaz. Kendiliğinde meninin gelmesi ya da sadece bakarak meni gelmesi de orucu bozmaz. Ancak bunda kişinin menisinin gelmesi adet olmaması şarttır. Yani bakıldığında menisi gelen birisi olmamalıdır. Mughni Muhtaç adlı fıkıh kitabından. Kim benim sünnetimi ihya ederse, yaşar ve yaşatırsa beni sevmiş olur. Beni seven kişi de benimle beraber olur. Her gördüğünü ata sakın deme binektir. Sırrını verme dostuna, bazıları gevşektir. Eşeğe altın semer de vursan eşek yine eşektir. Oruç ayına girdiğin zaman o aya kavuştuğun için Cenab-ı Hakk'a şükrederek, sevinerek, neşeli olarak gir. Çünkü Ramazan'ın gelişine üzülenlere, gamlılara oruç haramdır. Onlar oruca layık değillerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer Allah sana bir zarar dokundurursa bil ki onu ondan başka giderecek yoktur. Eğer sana bir hayır dilerse onun lütfunu da engelleyebilecek de yoktur. Allah bunu kullarından dilediğine eriştirir. O çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Bismillahirrahmanirrahim. Yunus Suresi ayet 107. Çaldığın kapıdan ses yoksa sana sadece sessizce gitmek düşer.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Muhakkak ki Ramazan'da gecenin ilk üçte birinden ya da son üçte birinden sonra bir münadi, dilekte bulunan bir isteyici yok mu ki ona isteği verilsin? Bağışlanmak isteyip de istiğfarda bulunan yok mu ki kendisi için günahları bağışlansın? Dönüş yapan bir tövbe edici yok mu ki Allahu Teala onun tövbesini kabul etsin diye nida eder. El-Beyhaki, Şuab-ül İman, hadis no 3356. Hangi şeye dikkat etsen şehadet eder ki bu faniden sonra bir baki vardır. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. Birbirinizi sevmeye yardımcı olacak şeyi haber vereyim mi? Aranızda selamı yaygınlaştırınız. Müslim hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hazreti Ömer bir gün Peygamberimizin yanına gelirler ve hıçkıra hıçkıra ağlar. Efendimiz neden ağladığını sorunca şöyle cevaplar. Ya Resulallah, dünya kralları lüks ve servet içinde yüzüyorlar. Senin ise altına sereceğin bir minderin bile yok. Yatağın çalıdan çırpıdan ve teninde yattığın zeminin izleri. Halbuki bu kainat senin hürmetine yaratıldı. Allah'ın Resulü şu cevabı verir. İstemez misin ey Ömer? Dünya onların, ahirette bizim olsun. Bismillahirrahmanirrahim. İnneke la tehdi men ahşate velakinnallâhe Yahudi men yeşâ'u ve huve alemu bil muhtedin. Kuşkusuz sen istediğini hidayete erdiremezsin. Ama Allah dilediğini hidayete erdirir. Ve hidayete erecek olanları da en iyi O bilir. Kasas 56. Her dert ne olursa olsun dermanı mümkündür. Arayınız, bulunuz. Rabbim çok yorgunum. Bana haberlerin en güzelini gönder. Üzerime iyilik ve güzellikler ver. Ummadığın sevinç nasip et. Amin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma min dabbetin fil ardi illa alallahi rızkuha. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Hud 6. Karşılaştırma ile yüzleştirme anlamına gelen mukabele, Kur'an'ın tarihiyle ilgili bir terimdir. Cibril aleyhisselam her gece Ramazan ayında gelip Kur'an-ı Kerim'i Resulullah ile birbirlerine okumalarını ifade eder. Kur'an-ı Kerim'in Allah Celle Celaluhu tarafından indirildiği şekilde muhafazası, ayet ve surelerin tertibinin doğru olarak tespiti ve bunun kontrolü için Cibril aleyhisselam her sene Ramazan ayında Resulullah Efendimiz'e gelirdi.
Oruç, hayat-ı içtimaiye, insaniyeye baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti de şudur ki, insanlar maişet cihetiyle muhtelif bir surette halk edilmişler. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmasa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki acılık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine acılık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsine hissetmiyor. Ekmeğe hürmet ediniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ekmeğe saygı duyun. Çünkü o göğün ve yerin bereketlerindendir. Kim sofradaki ekmek kırıntılarını yerse günahları bağışlanır. Cami-i Sagir hadis no 1426. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir hoca deyip geçme. O bir hocanın vesilesiyle onlarca, binlerce insanın hidayete eriyor. Üzülme. Çünkü Yaradan umudu en çaresiz anlarda yollar. Unutma, yağmurun en şiddetlisi en kara bulutlardan çıkar. Şeriat istemiyorum diyen kafirdir diyor efsanevi vaiz Timurtaş Uçar hocamız. Göz nursuz, gönül namazsız olmaz. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Zikrin şartlarından biri de kişinin isteyince sadık ve samimi olmasıdır. İstek kemal noktasında olmalıdır. Nihayet bu kemal ile kişi kendisini manevi yolculuktan alıkoyacak, meşgul edecek her şeyden kaçar, nefret eder. <coughs> Hatta sadece Hak Teâlâ'nın zikriyle meşgul olabilmek için kendi varlığından bile kaçmak isteyebilir. Yalnızca tasarruf sahibi kamil bir şeyhten izin ve telkin alınması halinde zikirden tam fayda sağlanılabilir. Dünyalığı terk etmek demek, nefsani istekleri ve günahları terk etmek, zikrin her türlü kirden, pastan temizlenmesi demektir. O halde ilahi emir ve yasaklardan maksat zikirdir.
Yalnızca tasarruf sahibi kamil bir şeyhten izin ve telkin alınması halinde zikirden tam fayda sağlanabilir. Bu şekilde velayet sahibinin çeşitli telkin ve tasarruflarıyla talipte yeşeren hakiki zikrin tohumu tam anlamıyla velayet meyvesine dönüşür. Zikrin hakikate ermesi için kişinin ne yapması lazım? Tövbe etmesi lazım. Tövbe bir mürşidi kamilin eliyle olursa Allah bu tövbeye nasuh tövbesi diyor. Yani tövbesinde sadık olmak, bir daha günaha dönmemek üzere. Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri kendisine yapılan tövbeleri ne yapar? Kabul eder. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezi la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade. Huverrahmanirrahim. Huvallahu lezi la ilahe illahu el melikul kuddusus selamul mu'minul müheyminul azizul cebbarul mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikun. Huvallahul halikul bariul musavviru lehul esmaul husna. Yusebbihu lehu ma fis semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Ya zul celali vel ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala aynir rahmetir rabbaniyeti vel yakuteti mutahakkiketi ayeti bi merkezil fuhimi vel maani ve nuril ekfani mütekevvinetil adamiyye sahibil hakkır rabbaniyi berkli estai bi müzni eryahil maliyati likulli mütearridin minel buhuri vel evani ve nuri kellami lezi malate bihi kevnetel hayiti bi emkenetil mekani. Allahümme salli ve sellim ala aynil hakkilleti tetecella minha uruşul hakaiki aynil maarifi akvami sıratike tammil eskam. Allahümme salli ve sellim ala talatil hakkı bil hakkı kenzil izami ifadetike minke ileyke ihateten nuril mütelsimi sallallahu aleyhi ve ala alihi salaten tuarrifu biha iyyah tuarrifuna biha iyyah ya zülcelal vel ikram.